Konuşacağız. Kiralarla yarışan yüksek aidatlar gündemde. Haberimizi de izledik. Birçok site sakini astronomik rakamları ödemekte de zorlanıyor. Peki aidatta bir kriter yok mu? Tüm bunları Tesis Yöneticileri ve Tüketiciler Konfederasyonu Başkanı Yahya Sağır'la birlikte konuşacağız. Hoş geldiniz Yahya Bey yayınımıza.
Hoş bulduk Mehtap Hanım. Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Şimdi bu hakikaten Türkiye'nin yeni problemlerinden biri haline geldi. Zaten kiralar almış başını gidiyor. Bir de bu aidat problemi var. Yüksek aidatlar. Yani normal bir sitede bile hani bazı sitelerin işte havuzu oluyor, ne bileyim kullanılacak tesisleri oluyor, spor salonları oluyor vesaire, güvenliği oluyor. Normal sitelerde bile artık aidatlar ben duyuyorum çevremde. Yani inanılmaz durumda. Ve genel kurullardan da işte peş peşe zam kararları çıkıyor. Toplantılar falan yapılıyor ya işte.
Evet.
Aidat ücreti neden artıyor?
Şimdi yanlış şöyle konuya girmek istiyorum ben. Genel gider aslında aidat dediğimiz bir sitenin, bir apartmanın genel gideridir. Kat mülkiyeti kanununda da böyle geçer. Der ki bir apartmanın, o konutun genel giderleri genel kurullarda yapılacak müzekkereler, görüşmeler sonrasında paylaşım yapılacaktır. Kararlardan sonra. Ama son yıllarda kiraların da sabit kalması dediğimiz aslında %25 bandında kiralar zam oranında kaldığında ama arka taraftan da personel giderlerinin, enerji giderlerinin, diğer bakım, onarım ve sarf malzeme giderlerinin artışlarından dolayı ister istemez genel gider avans payı yani aidatlarda artışlar oldu. Ama burada bir ama dememin sebebi şu, bilinçsiz yapılan işletme bütçeleri aynı zamanda da kasıtlı olarak yapılan işletme bütçeleri yani avans, gider avans payları, aidatlarla ilgili rant elde etmek isteyen kişilerin yapmış olduğu işletme bütçelerinden dolayı aidatlar artmaya başladı.
Yani kötü emelli kişilerin diyelim.
Evet, evet, yani evet.
Evet.
Şimdi biz bununla ilgili hem federasyon hem konfederasyon hem de dernekler olarak 2021 yılında bu konunun düzeltilmesiyle ilgili ve bu sorun gerçekten bir kamu sorunu, Türkiye'mizin, ülkemizin sorunu olduğu için ve gün geçtikçe de bu sorunlarla da karşı karşıya kalınacağı için vatandaşlarımız Türkiye Büyük Millet Meclisimize, Çevre Şehircilik Bakanlığımıza, İçişleri Bakanlığı'na bazı yönetmeliklerde kat mülkiyeti kanunu değişiklikler öngördü.
Hı hı.
Bunların bir tanesi de az önce haberinizde de yayınlandığı gibi yöneticilerinin mutlaka ama mutlaka sicil kaydının oluşması gerektiğini, kötü niyetli insanların, adli sicil kaydı olan kişilerin hiçbir şekilde sitelerde, apartmanlarda yönetici olarak
Hı hı.